Kaldırdım kaçsın. Kaldırdım direkt kaçsın. Bir daha götünüzü toplamam he.
Oğlum hemen, aa, hemen dibimdeymiş amına koyayım. Nasıl kaçayım ben? Ayağımın dibinde bekliyor pezevenk.
Bırakın arafı kaçın abi. <laughs>
Ben kaçtım.
Sola gitmem lazım.
Babalık yapıyorum ya.
Sola gideceğim değil mi? Beni kaldırın, sola gideceğim.
Akın kaç kaç.
Buraya gelin. Işığa doğru gelin.
Ben gittim abi. Ben ikişer kere kaldırdım sizi. Gerisi sizin.
Burada beni burada bir daha kaldırın. Çözdüm. Atladım ama çözdüm.
İyi.
Ay Allah'ım.
Güzel.
Aferin.